Bu içerikte tecrübeli manzara, makro ve ürün fotoğrafçılarının faydalandığı focus stacking yani odak istifleme tekniğini yıldız pozlamada nasıl kullanabileceğinizi göstereceğiz. Herkese merhaba, ben Samet Güler. Son 2 haftadır yıldız pozlama ile ilgili bilgilendirici videolar paylaşıyoruz. Bu videonun konusu ise yıldız pozlamada focus stacking. Nedir focus stacking? Türkçe'de odak istifleme diyoruz. Aynı görüntüden oluşan fakat farklı farklı netleme mesafelerinde çekilen birden fazla görüntünün Photoshop programında üst üste konarak birleştirmesi tekniğidir. Peki odak istifleme tekniğine neden ihtiyaç duyuyoruz? Özellikle açık diyaframla veya öndeki nesneye yakın durup onu netleyerek çektiğimiz fotoğraflarda arkaya geçişte sığ bir alan derinliği oluşuyor. Sadece ön kısım net çıkıyor. Ancak bazı kadrajlarda hem kameraya yakın duran nesnelerde hem de arka alanda geniş bir alan derinliği isteriz. Yıldız fotoğrafları bunlardan biri. Uygulaması zor olan bir teknik değil. Birkaç noktaya dikkat etmeniz yeterli. Gelin kısaca bu noktaların üzerinden geçelim. Tripod kullanmamız şart. Çünkü kadrajımızın hiç oynamaması gerekiyor. Sadece netleme noktalarını değiştiriyoruz. Kadraj oynarsa fotoğrafları üst üste bindirdiğimizde görüntü kaymaları oluşur. Ortam ışığı değişken olmamalı. Değişirse birleştirmeden sonra bazı bölgelerin pozlamalarında dengesizlik yansıyabilir. Yıldız pozlamalarında çekim modumuz manuel arkadaşlar. Gündüz de çeksek bu teknikte yine manuel çekim modunu tercih etmeliyiz. Yarı otomatik çekim modunda olursa makine otomatik olarak enstantane veya diyafram değerini değiştirecektir. Pozlama değerlerini sabit tutmalıyız. Tek nokta AF'yi kullanacağız ve netleme alanını kendimiz seçeceğiz. En önden başlayıp ortaya ve oradan en uzak noktaya kadar birkaç kare çekeceğiz. Bu işleme odak kaydırma diyoruz. Motor modumuzu 2 saniye moduna alalım ki deklanşöre basınca oluşan titremeyi önlemiş olalım. Burada iki alternatifimiz daha var. Biri uzaktan kumanda, diğeri de makinenizin varsa uygulamasını telefonunuza indirmek ve uygulama üzerinden kumanda etmek. Yıldız pozlamalarında mümkün olan en açık diyaframı seçmeliyiz. Çevreden yansıyan ışık kirliliğine bağlı olarak 20-30 saniyelik pozlamalar yapıyoruz. İdeal pozlama süresini nasıl belirleyebileceğinizi daha önce anlatmıştık. Full frame makinelerde 500 rakamını odak uzaklığı ile bölüyor, çıkan rakamdan daha düşük saniyelerde pozluyoruz. Croplu makinelerde ise bu hesaplamayı 500 yerine 300 ile yapıyoruz. Bu noktada birkaç deneme çekimi yapmanızda fayda var. Croplu makinelerde ISO arttıkça kumlanma bayağı belirgin hale gelecektir. Unutmayalım. Daha geniş bir gökyüzü görüntüsü için geniş açı lens kullanmanız gerekiyor. En ideali 14, 16 ve 17 mm'dir. Hatta biz 8 mm balık gözü de kullanıyoruz zaman zaman. Eğer varsa lensin titreşim önleme özelliğini de kapatalım. Odak kaydırma yöntemi ile çektiğimiz tüm kareleri Photoshop programında birleştiriyoruz. Odak istifleme dediğimiz bu işlemi Videonun sonunda göstereceğiz. Son olarak da nesnelerin sabit yani hareketsiz olması tercih edilir deyip uygulamaya geçelim. Göynük'te Çubuk Gölü'ndeyiz. Buraya gündüz gelip hem açılara baktık hem de Star Walk 2 uygulamasıyla Samanyolu'nun konumuna baktık. Arkada Serap ve Özgür hazırlıklarına başladılar. Ben de birazdan onlara katılacağım. Evet, burada bir Vosvos'umuz var. Ona yakın durup netlediğimizde arkası flu çıkıyor gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü hem diyaframım çok açık, hem ona yakın duruyorum, hem de sahnenin arka kısmı ile arasında mesafe var. Yıldız çekiminde bu sığ alan derinliğini istemiyoruz. Ön, orta kısım ve en uzak nokta olan yıldızlar daha net çıksın istiyoruz. O yüzden odak kaydırarak birkaç fotoğraf çekeceğiz. Otomatik netlemenin yapılabilmesi için netleyeceğim noktaya ışık tutuyorum. Işığı her karede biraz daha arkaya doğru tutacağım. Odağımı nereye kaydırıyorsam oraya tutuyorum. Otomatik netleme gerçekleştirdikten sonra MF netlemeye geçiyorum. Feneri kapatıyorum ve deklanşöre basarak çekimi başlatıyorum. Şimdi önden arkaya doğru farklı noktaları netleyerek birkaç kare çekelim bakalım.
Gelin şimdi odak istifleme işlemi için Photoshop programını açalım ve fotoğrafları birleştirelim. Photoshop programını açtık. File menüsünden Script sekmesinde Load Files into Stack diyoruz. Çıkan pencerede Browse ile fotoğraflarımızı seçiyoruz. Burada önemli olan ilk özelliğin tikini de koymamız gerektiğidir. Bu seçenekle görüntüleri otomatik olarak sisteme hizalatıyoruz. Bu sayede az da olsa kamera oynadıysa bu şekilde düzeltmiş oluyoruz. İkincisini seçmeye gerek yok. OK dedikten sonra Photoshop layer'leri açarak görüntüleri açıyor. Sistem otomatik hizalamayı yaptıktan sonra hepsini CTRL tuşuyla seçiyoruz. Üst menüde Edit'in içinden Auto Blend Layers diyerek layer'ları yani katmanları otomatik olarak karıştıracağız. Karşımıza çıkan iki seçenekten ikincisini yani görüntüleri istifleme anlamına gelen Stack Images'ı seçiyoruz. Alttaki tiklerden de yine ilkini işaretliyoruz. Bu sayede az da olsa ışık ve ton farkı varsa bunları dengeliyor. Diğer seçenekle işimiz olmayacak. Son olarak OK diyerek istiflemeyi başlatıyoruz. Biraz zaman alabilir. Evet, fotoğraflar birleştirme için hazırlandı. Şimdi Flatten Image diyerek çektiğimiz 6 fotoğrafı tek fotoğraf haline dönüştürelim. Bu arada çekeceğiniz fotoğraf sayısı diyafram açıklığı ile ilgili. Biz f2.8 ile çekerek 6 tane fotoğrafı yeterli bulduk. Siz dilerseniz kare sayısını arttırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sığ alan derinliğinden eser kalmadı ve net alan derinliği yüksek bir fotoğraf elde etmiş olduk. 6 fotoğrafla birleştirilmiş fotoğrafı kıyasladığımızda bunu net olarak da görebiliyoruz. Son olarak Camera Raw'da biraz düzenleyelim ve fotoğrafımızı kaydedelim.
Bu tekniği sadece gece fotoğraflarında değil, gündüz fotoğraflarında da kullanabilirsiniz. Bu arada gündüz örneğini farklı bir videoda anlatacağız. Bildiğim kadarıyla Nikon'un bazı modelleri odak kaydırmalı çekim seçeneğini hazır olarak sunuyor. Nikoncular menülerine bir baksın. Umarım sizlere bu videolarla fayda sağlıyoruzdur. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Bir sonraki buluşmada görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.